Yağmur ne yapıyorsun sen? Bırak şunu.
Bırak.
Bırak şunu. Ver şunu bana.
Bırak.
Bırak şunu bana.
Bırak.
Yağmur bırak şu elindekini. Ne yapıyorsun sen? Elindekini bırak. Ne yapmaya çalışıyorsun? Asla. Ver şunu bana. Yağmur sen ne yaptığını zannediyorsun? Ne yapıyorsun sen Yağmur? Ne yapıyorsun sen? Yürü gidiyoruz. Bu elin hali ne? Yürü. Yürü Yağmur yürü.
Bırak.
Ne yaptın elinde sen, ne yaptın? Yürü. Yürü gel buraya. Gel buraya.
Bırak.
Yağmur sakin ol. Allah aşkına kol.
Lan bırak.
Yolmaz Yağmur. Kol. Elin kanıyor Yağmur, Allah aşkına bir dur ya.
Ya durmayacağım.
Bir sakin ol. Dinle beni. Bir dinle beni.
Durmayacağım.
Sen ne yaptığının farkında mısın?
Oğlum annemi öldürdü.
Hayır, sen ne yaptığının farkında mısın?
Bırak.
Yağmur.
Bırak.
Yağmur olmaz, gel buraya.
Hayır. Hayır onlar yaptı.
Sakinleşmen lazım.
Onlar yaptı. Annemi öldürdüler onlar.
Onlar yapmadı, onlar yapmadı.
Onlar
Onlar yapmadı.
yaptı. Annemi öldürdü.
<clears throat> Yağmur onlar yapmadı. Halil Sadi yaptı, Halil Sadi yaptı, cezasını çekiyor şu an. Şu an cezasını çekiyor.
Bırak. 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 Bırak, nefret ediyorum senden.
Et. Nefret et benden. Nefret et ama iyi değilsin sen Yağmur. Ne olur biraz sakin ol, ne olur. Allah aşkına.
İyi değilim. İyi değilim, evet. Değilim iyi. Annemi aldılar elimden, anladın mı? Annemi aldılar benim elimden. İyi değilim ben. Annemi aldılar. Annemi aldılar. Ben nasıl iyi olayım?
Sal gitsin. Sal gitsin.
Eray. Eray Naz nasıl? Naz nasıl Naz?
Emel'cim merak etme tamam. Telefonda söyledim zaten.
Oh Allah'ım çok şükür.
Yağmur da çok iyi bu arada. Savcım hoş geldiniz. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz?
Nerede kızlar nerede?
Naz Soner'in yanında. Şimdi şeyi olduğu için onu görmesine izin verdiler şimdi. Naz eşi oldu ya artık onun.
Neden oğlum?
O girdi. Sancaktarları almadılar içeri.
Şunlara bak ya. Çektiğimiz acının sebebi bunlar. Bir de pişkin pişkin oturuyorlar orada. Birini öldürmüşler, rahat rahat geziyorlar.
Tamam ne yapıyorsun ya? Önüne bak. Ne bakıyorsun millete? Alalım kızı çıkalım hadi ya. Hadi.
Anne.
Kızım ya. Sen beni öldürecek misin Allah aşkına? Ben nasıl geldim buraya biliyor musun?
İyiyim ben.
Kızım tamam. Tamam hadi gidiyoruz. Hadi.
Gitmek?
Evet.
Ben hiçbir yere gitmiyorum.
Nasıl gitmiyorsun ya? Hadi.
Ben hiçbir yere gitmiyorum.
Tamam tek bir laf daha istemiyorum, gidiyoruz. Hadi Naz.
Zorla mı götüreceksin? Gitmiyorum.
Naz bak bu yaşına kadar sana hiçbir şey yapmadım. Yemin ediyorum seni burada sürükleye sürükleye götürürüm.
Vur. Hadi vur. İstediğin zaman evden kov. İstediğin zaman geri al eve. Neyim ben? Oyuncağın mı?
Kızımsın kızım. Allah Allah yürü gidiyoruz ya.
Bırakır mısın lütfen? Hiçbir yere gitmiyorum ben.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Ha? Oyun mu oynuyorsun?
Ben buradan gitmiyorum.
Bir dakika ben falan yok sen. Şimdi bak sen beni iyi dinle. Buradan birlikte gidiyoruz. Sen neyin içinde olduğunun farkında değilsin. Bu dünyaya ait değilsin sen. Oynadığın evciliği bırakıyorsun şimdi bizle beraber geliyorsun. Hadi.
Özür dilerim. Gidemem.
Bastırmam lazım. Daha iyisin ama değil mi? Sakinleştin mi biraz Yağmur? Bastırmamız lazım Yağmur, kanıyor.
Ben ya.
Bir şey yapmadım, bir şey yapmadım. Yok bir şey. Aslında biraz iyi değilsin Yağmur. Seni çamaşır odasında bulduğumda da kendinde değildin. Ama şimdi daha iyi görünüyorsun. Daha sakin görünüyorsun.
Bırak beni. Bırak. Bırak.
Soner vurulmadan öncesini hatırlıyor musun sen? Yağmur. Soner vurulmadan öncesini diyorum. Hatırlıyor musun Yağmur? Yağmur bak sen iyi değilsin. Hazır hastanedeyken bir doktora mı görünsek bakışların hiç hoş değil. Yağmur.
Neye ihtiyacım olduğunu senden mi öğreneceğim?
Hatırlıyor musun? Bir soru sordum. Soner vurulmadan öncesini hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum. Yeter mi? Oldu mu?
Bir daha bakayım şöyle ne de. Daha iyisin. Dur biraz bastırıyorum, kanıyor hala, sızıyor. Daha iyi görünüyorsun Yağmur. Şimdi nereye gideceksen git. Ama sonrasında böyle bir daha deli deli işlere kalkışma. Allah aşkına yapma. Bak kendine zarar veriyorsun. Ne olur yapma.
Tamam. Tamam bırak, dokunma. Sağ ol. Sağ ol.
Anlamadım ne şimdi bu, inat mı ediyorsun?
Ben
Sen istesen de istemesen de geleceksin bizimle.
hiçbir yere gitmiyorum.
Hayır bırakmam Naz.
Bırakır mısın? Bırak!
Hayır bırak.
Bırak! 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 Bırak!
Yok bırak.
Yeter!
Ne oluyor? Ne oluyor siz? Ne yapıyorsunuz Naz? Bir sakin ol.
Sonradan gelen kız kim?
Yağmur Kara. Savcının kızı.
Siz delirdiniz mi? Ne bu ses?
Soner benim kocam. Anladın mı? Kocam.
Kocam diyor hala ya. Kızım ne kocası? Ne kocası kızım ne kocası?
Sen istesen de istemesen de o benim kocam. Vuruldu, ölümden döndü ve ben onu terk etmeyeceğim. İstiyorsan evlatlıktan reddet. Benim için hava hoş.
Sen şimdi insanların önünde bana bunu yaptın ya. Hiçbir şey demiyorum Naz sana. Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun.
O insanlar benim umurumda değil. Sen de umurumda değilsin. Çekip gidebilirsin, sağ ol.
<clears throat> Tamam yeter. Tamam yeter. Annenle konuşuyorsun. Biraz daha dikkatli ol. Emel hadi yürü gidelim. Hadi. Hadi.
İnşallah o kocan çıkamaz oradan. İnşallah çıkamaz da kurtuluruz ondan.
Denmez öyle, tamam.
İnşallah ölür de kurtuluruz.
Teyze sakin ol. Teyze sakin ol.